Minyatür bir Rumi bebeği yapalım. Saçını mora boyayalım. Şimdi de küçük botlar. Parlak bir kurdeleyle süsleyelim. İpliği örgü şeklinde örelim. Biraz yapıştırıcı ekleyelim. İplik saçı sabitleyelim. Bebeği beğendiniz mi? O zaman bu videoya bir beğeni bırakın. Şimdi kutudan çıkarma zamanı. Bir K-pop etiketi yapıştıralım. Onu içeri saklayalım. Kapağı kapatalım. Çıkartmalarla süsleyelim. Küçük güzellik mağaza için hazır. Tada! Tatlım, bir şey seçtin mi? Karar veremiyorum. Vay, ne bebek ama. Tıpkı Rumi'ye benziyor. Onu alabilir miyim? Vay, harika tatlım. Merhaba, seçimimizi yaptık. Vay canına. Bu gerçekten Rumi mi? <laughs> Evet, benim. İmzanızı alabilir miyim? Elbette tatlım. Teşekkür ederim. Çak bir beşlik. Rumi mağazada biraz yoruldu. LaLiLu, müzik dinlemek istiyorum. Hiç sorun değil. Pembe boya kullanalım. Oyuncak bir fıçıyı yeniden boyayalım. Fileyle saralım. Bir parça köpük kağıt keselim. Tabanı süsleyelim. Düğmeler yapalım. Logoyu da unutmayalım. Güçlü bir hoparlör takalım. Kullanışlı bir sap ekleyelim. Yapay elmaslarla süsleyelim. Rumi'nin hoparlörü hazır. Al bakalım güzelim. Müziğin keyfini çıkar. Yürüyüş için ne kadar da mükemmel bir gün. En sevdiğin şarkıyı aç. Vay, müzik Rumi'nin içine dolduruyor. Bunu duydun mu? Bu Huntrix mi? Rumi, Rumi, biz senin hayranlarınızız. Hayranlar etrafını sardı. Yeni single'ımızı duymak ister misiniz? Evet, gerçekten çok istiyoruz. Harika, yaşasın. Çok gürültülü. LaLiLu, anlaşıldı. Rumi için bir kulaklık yapalım. Önce köpük kağıt alalım. Makası amacına uygun kullanalım. Çizgiler boyunca keselim. Mükemmel. Biraz yassı tel alalım. Küçük bir parçaya ihtiyacımız olacak. Harika. Üstüne yerleştirelim. Yapıştırıcı ekleyelim. Diğer yarısıyla kaplayalım. Nazikçe bükelim. Hoparlörleri takalım. Sevimli küçük kulaklar. Yanları süsleyelim. Kulaklıklar hazır. Harika bir iş çıkardın. Rumi, bu senin için. Artık müzik kimseyi rahatsız etmeyecek. Arkadaşlarını fark etmedi bile. Hey Rumi, buraya gel.
Yorumlara kızların Rumi'nin dikkatini nasıl çekebileceğini yazın. Hey bebek, arkanı dön. Bak kim var orada? Kızlar! Sizi gördüğüme çok sevindim. Ne dinliyorsun? Eşlik etmeden duramazsınız. Müzik çok ilham verici. Kızlar için bir mikrofon yapalım. Bir kulak pamuğu alalım. Ucunu çıkaralım. Parlak bir boncuk takalım. Sapına sabitleyelim. Bir şerit köpük kağıt keselim. Çubuğu saralım. Dikiş yerini yapay elmaslarla süsleyelim. Mikrofon hazır. La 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 la. Hey tatlım, şunu dene. Teşekkür ederim. Harika gidiyorsun. Bu arada saçını yıkayalım. Şimdiden gidiyor musun? <laughs> Görünüşe göre Mira kendini kaptırmış. Otur tatlım. Minik ayaklarını kurulayalım. Kurulaman gerekiyor. Of, ekran buğulandı. Hadi silip temizleyelim. Kutudan çıkarıyoruz. Çantada ne var? Bu bir sırt çantası. Dikişleri dikkatlice sökelim. Eski askıları çıkaralım. Yapıştırıcı ekleyelim. Dikkatlice sabitleyelim. Fermuar tutacaklarını değiştirelim. Yan tarafa parlak bir anahtarlık koyalım. Bir rozet yapalım. Köpük kağıtla kaplayalım. Sırt çantasını süsleyelim. İçine bir beslenme kutusu koyalım. Suyu da unutmayalım. Birkaç kitap. Mükemmel. Mira, bu senin için. Atıştırmalık zamanı. Selam kanka. Sana katılabilir miyim? Vay, ne kadar havalı bir sırt çantası. Aa vay, seninki de süper havalı. Afiyet olsun.
Mm.
Sadece sağlıklı yiyecekler. Iy, brokoli.
Ugh.
Brokoliyi sever misiniz? Yorumlara en sevdiğiniz yiyeceğin emojisini bırakın. Asla. Lezzetli bir şeyler yiyebilir miyiz? Evet. Sushi mi? Bugün ona ihtiyacımız olmayacak. Wasabi'yi kaptan çıkaralım. Beyaza boyayalım. 2 tane daha lazım. Başlamalıyız. Mira'yla. Bıçağı amacına uygun kullanalım. Mükemmel. Dışını bir etiketle saralım. Süper havalı. Harika bir iş çıkardın. Bir 3D kalem alalım. İnce noodle'lar şekillendirelim. Kapları dolduralım. Kapaklarıyla kapatalım. Çıkartmaları da unutmayalım. Huntrix hayranları için noodle'lar hazır. Yemek zamanı kızlar. Çok açım. Yaşasın. Noodle. İşte yemek çubukların Rumi. Sonunda atıştırmalık ve biraz dinlenme zamanı. Arka planda bir şeyler açalım. Nefis, nefis. Çok lezzetli.
Parmaklarını yersin. Daha iyi ne olabilir? Zaman daralıyor. Prova başlamak üzere. Saate baktınız mı? Olamaz. Geç kaldık. Kızların acilen enstrümanlara ihtiyacı var. Çantaya bir göz atalım mı? İşte bir elektro gitar. Askısını çıkaralım. Biraz pembe akrilik boya hazırlayalım. Yüzeyini kaplayalım. Biraz mavi renk ekleyelim. Işıltılı bir kalp yapıştıralım. Çıkartmalarla süsleyelim. Yanlarını köpük kağıtla kaplayalım. Parlak bir askı. Vay! K-pop tarzı gitar hazır. Zoe, bu senin için. Mükemmel. Hadi prova yapalım. Coşalım kızlar. Amfileri açın.
Oh, shine on me. I walk in light that never fades, a spark that cuts through darkest shades. No shadows dare to stay.
İnanılmaz. Fantastik. Şimdi de konsere gidelim. Sahne zamanı. Yumuşak kilden bir kaplan nasıl yapılır biliyor musunuz? Bir renk seçelim. Mavi ve beyaz. Bir parça koparalım. Top haline getirelim. Vücudu ve kafayı şekillendirelim. Yüzü şekillendirelim. Harika iş çıkardın. Renklerle boyayalım. Çizgiler ekleyelim. Beni takip edin. Sivri küçük dişler. Ne kadar da sevimli bir bebek yaptık. Artık burada yaşıyorsun. Küçük kaplan gerçekten bir yuva bulmak istiyor. Kızlar tam da oradan geçiyordu. Bir şey duyuyorum. Bir şey miyavlıyor. Kontrol etmemiz lazım. Ay, ne kadar sevimli bir kedicik. Ne kadar da uslu bir bebek. Tek kelimeyle harika. Pofuduk olan kızları gerçekten sevdi. Huntrix'le gitmek ister misin? Ne diyorsun? Görünüşe göre sahibi olmamız için bizi seçti. Bu demek oluyor ki bizimle geliyor. Konser için hazırlanmanız gerekiyor. Çantayı açalım. İşte karton parçaları. Onları akriliklerle boyayalım. Mükemmel. Dikkatlice yapıştırıcı ekleyelim. Kutuyu birleştirelim. Tabana takalım. LaLiLu sihri. Yapay elmasların zamanı. Şimdi farımız ve küçük bir aynamız var. Kalem kapakları. Bunlar mini rujlar olacak. Onları kutuya koyalım. Makyaj seti hazır. Daha da parlama zamanı. Burada bekle kedicik.
Rahatınıza bakın kızlar. Umarım beğenirsiniz. Bir şeyler hazırladım. Bu makyaj hakkında ne düşünüyorsunuz? Kedicik şimdiden onayladı. Ne kadar da muhteşem bir palet. Seninle başlayacağım Rumi. Biraz far ekleyelim. Biraz ruj. Ve senin de bir masaja ihtiyacın var Zoe. Bacaklarını rahatlatalım. Ve kollarını. Çok güzeliz. Ama bir şey unuttunuz. Aa doğru. Kostümler. Değişme zamanı. Soyunma odalarına gidin. Perdeyi kapatın. Vay, inanılmaz. Ne zaman sahneye çıkıyoruz? Hemen şimdi. Aa, hadi koşalım. Bu anı hatırlamak için bir fotoğrafa ne dersiniz? Bir renk seçelim. Bu doğru. Pembe. Bir boya kavanozu alalım. Kılıfı boyayalım. Bir sihirli dekor torbası. Yarım boncuklar ekleyelim. Yapay elmaslarla süsleyelim. Huntrix konseri başlıyor. Eğlenmeye hazır mısınız? Anı için bir fotoğraf çekeceğim. Peynir deyin. Huntrix, Huntrix. Bir gülümseme daha. Bir fotoğraf daha. Bütün hayranların büyük bir grup fotoğrafı. Şimdi hep birlikte. Vay, harika kareler. Kızlar bu konseri sonsuza dek hatırlayacak. Ve tabii ki kedicikle bir fotoğraf. Mükemmel. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bize bir beğeni bırakmayı unutmayın.